Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Luna'nın yavrularını kuma alıştıracağız. Daha önceden hiç kuma girmediler. Biliyorsunuz kum kaplarının üstü kapalı oluyor. Ben çıkardım üstlerini rahatça girmeleri için. İlk defa kumla tanışıyorlar. 3 tane yavrumuz var. Diğerini de getireceğim şimdi. Diğer yavrumuzu da getirdik. Üçü de burada. 1 aylık oldular bugün. Ben de artık vakitlerinin geldiğini düşünüyorum. Hem anneye kolaylık açısından. Yavru kendisi girdi. Şimdi diğer yavru da girmeye çalışıyor. İlk önce kumu tanısınlar istiyorum. Gel anneciğim. Hadi bak sen de girmeye çalış. Şunu şöyle koyayım. Korkma korkma. Kendileri girebiliyor. Ben bilerek kumu da yükselttim. Fazla kum koydum. Rahatça girebilsinler diye, boyları yetsin diye. Şu an eşinmeye başladı. Kazıyor kuma. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Sen kum mu yiyorsun ya? Hayır, hayır. Kum yenmez. Hadi kazı bakalım. İçgüdüsel olarak o zaten anlar diye düşünüyorum. Teker teker ayaklarına denettiriyorum. Yapmak zorundayım ama. Daha yeni mama yediler. Yaş mama yiyorlar artık. Gel kızım hadi sen de. Bak.
<laughs> Diğeri ne yapıyor? Görüyor musunuz? Kamera açısına giriyor mu bilmiyorum. Ben bunu böyle yapınca o da böyle pati yapıyor. Kumu yeme sakın. Bakın. Kara böceğimiz. Hayır, yeme. Hayır, o yenecek bir şey değil. Hayır, bak seni çıkartırım. <coughs> Of, yemeyin. Ben kafaya koydum, seni alıştıracağım. Tuvaletini yapacaksın. Arkadaşlar, emdikleri zaman annelerini emdikten sonra bir daha deneyeceğim. Hadi bakalım. Yaşasın, başardık. Evet, yeni yapmış. Ama üstünü kapatmadı. Aferin. Arkadaşlar biliyorsunuz çizgili çişini yapmıştı buraya. Tekrar yapmış. Küçücük. <laughs> Oradan anlayabilirsiniz. Sonra kakası var.
Ben yokken kakasını da yapmış. Bir tane daha, bir daha çiş yapmış. Yani başarılı. Çizgili olan öğrenmiş bu işi. Evet, görevimiz başarılı. Bu Luna'nın çişi, anne kedinin. Bunlar da beyaz ve çizgili olanın. Başarılı. Evet arkadaşlar, kedilerimin hepsini kuma alıştırdım. Bu işin püf noktası kedilerimizin patilerinden tutup kumu kazmak. Zaten onlar içgüdüsel olarak hemen alışacaklardır. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayınız.